Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Ee, Amerika'dayım. Arkadaşlarım gelecek eve, alışverişe gidiyorum. Mutfak için bir şeyler alacağım. Normalde telefonum da vardı burada ama artık yok.
Peki, gel bakalım. Berna.
Ayakkabılarını çok beğendim ben öncelikle. Ee, nihayet çalışılmış bir kombin gördüğüm için de çok mutlu oldum. Teşekkür ederim. <laughs>
Çalışmadan yapınca oluyor benimki. Ben bugün bunu öğrendim <laughs> vallahi.
Öyle mi diyorsun? O zaman öyle devam et. Ee, ben çantayı hiç uyduramadım açıkçası.
Telefonla aslında o kadar şık duruyordu ki öyle çok hoşuma gitti ama telefonum maalesef ki alınmış oradan.
Ee, nelere
Bir telefon tüm bir
Ya ya.
kadir.
<laughs>
kombini gömebiliyor.
<laughs> Değil mi?
Star parça yok.
A- bravo. Aynen öyle.
Çok yalnız kaldı.
Yani genel olarak beğendim aslında ama bilmiyorum yine de e, sıradan buldum açıkçası. Yani sen gösterişli bir kadın olduğundan dolayı herhalde bu şekilde giyindiğini düşünüyorum ben ama
Kotumu Öykü Hanım için giydim. Konseptim, konseptim başkaydı normalde.
hı hı.
Ayakkabılarımı da Neslihan Yargıcı için giydim. Bugün böyle bir karışık bir şey yapasım geldi yani.
Ben
Kendim için de ruhumu kattım. <laughs>
Uyandı ve geldi.
Bence gelmiş ama bence gelmiş.
Yataktan çıkıp için alkışlıyoruz.
Uyandı geldi.
Bence gelmiş ama uyuyor hala.
Evet.
Yastık izi duruyor çünkü burada.
Evet.
Ee, tamamladın mı Berna'cığım?
tamam.
Hmm, Pelin.
Öykü Hanım, ben hiç konuşmayayım. Beğenmedim diyeceğim. Ba- Kaya düşecek bu sefer üstüme.
Hı. Tamam ya, o kayalara alışacağız artık.
Bayağı.
Şöyle göğsümüzde yumuşatacağız, iki sektireceğiz, sonra doksana takacağız falan.
Yok, yanlış anlaşıldım. Yok yok.
Değil mi?
Şöyle.
O kayalardan korkarsak burası geçmez.
Neslihan'cığım, beğenmedim. <laughs> Ee, çanta değil herhalde o, değil mi? Cüzdan mı?
Cüzdan.
Şey, ben belki renklerde bir uyum ama e, çok tabii takım giyinmek değil ama gözlüğünü çok beğendim. Ee, bu, bu tarzda böyle ne bileyim markete gidiyorsun ama hani markete gidiyorsun, sen bir Neslihan'sın. Dost var, düşman var. Bir ele güne karşı giyinmek var. Öyle giyinmemelisin.
Markete nasıl gidiyorsun normalde, çok merak ediyorum.
Çok süslü. Gel Anadolu Hisarı'na gör. <laughs>
Hazır mısın?
Evet.
Geçebilirsin. Neslihan Önder, ayakkabı üç yüz lira, kot yirmi beş lira, çanta elli lira, kemer on lira, body on iki lira, pardösü dört yüz lira, gözlük bin dört yüz lira.
Hoş geldin Neslihan.
Hoş bulduk.
Ruhum yok, ruhum yok, ruhum yok. E ne olacak bu durum?
Efendim?
Ne olacak bu durumun?
Hangi durum?
Ruhum yok. Ruhum yok.
Ee, ruhum, e, farklı ruhlar yaşıyorum şu an.
Ruhum yok.
Evet ruhum var, ruhum yok değil.
Enerjin yok ama.
Ama evet enerjim yok ve burada acayip böyle bir enerjim gidiyor. Sabah o kadar enerjik geldim ki anlatamam size. Yani uyumadım da o kadar mutlu geldim. Ama geldiğim zaman gene fışt diye bir şey beni indiriyor.
Kıyafete yansıyor bu durum. Yani kıyafetin zaten enerji yok. Ee, sıradan hiçbir şey yok yani. O çanta anlamadım.
Telefonla çok güzel duruyordu. Yoksa hayatta cesaret edip de bunu buraya getirmezdim.
Yani kot, tişört, yani üstündeki beğenmedim bir e, palto, renkler olarak daha böyle bir şey patlatabilirdin. Daha bir şey tarz yaratmak başka bir şey. Markete bile gitmek tarz ve şık e, kıyafete gidebilirsin. Farklı demiyorum topuk ayakkabı şey ama tarz. Herkes sana ah bak ne tarz kız gelmiş gibi yorum yapar. Böyle sıradan sokakta herhangi bir kadın böyle giyiniyor. Kot, kot tişört üstündeki neyse trench coat. Bilmiyorum yani fiziğin çok güzel, sen güzel, ruhun yok, enerjin yok. Kıyafetler birbirine. Evet, Neslihan için botlar, kotlar, Öykü için ne bileyim. Böyle olmuyor bu iş. Biraz kendine için yap. Kendine barış. Kendine burada
Aslında ben yine kendimi yansıtıyorum burada. E, kullandığım parçalar bunlar yine. Evet bir milyon tane ruha sahip bir insanım ama kalabildiğim süreç içerisinde hepsini de göstermek istiyorum. Yorumları da merak ediyorum hem sizin hem diğer insanların. Ona göre de bir fikir yürüteceğim herhalde, kendimce bir şeyler yapıyorum yani.
saçlar olmadı, hiç yani taramadın.
Evet saçlarım ayna yok, sürekli düzen istiyor. <laughs>
Belki biraz kesebilirsin, bir şekil verebilirsin, bir şey yapabilirsin saçların. Yani bir, bir bakım lazım saçların. Çok böyle
E, boy, boyası geldi. Kızıl kullandığım için çarçabuk akıyor hemen iki güne.
karışık.
İnşallah yakında.
Sıradan, kötü değilsin ama tarz yok. Bu kadar. Al.
Okey, teşekkür ederim.
Şimdiye kadar e, salaş giyindin. Arada c- bir şeyler denedin. E, böyle koca kollarla çocuk doğum gününe gitmeye kalktın. Evet. Şimdi burada bana verdiğin bir ipucundan ben beğendim. Ama hangi ipucu? Ben New York'tayım. Amerika dedim. Ben onu New York olarak algıladım. Böyle bir New Yorker, Soho'da böyle kız çok var. Cool. Cool baby. Cinimin üstüne çekerim beyaz tişörtümü ki minimalist bir giyinme tarzıdır. Trench'imi de alırım, çıkarım. Ee, o ilk önce absürt duruyor o çanta ama bu tip şeylerde İyi bir marka, üstünde mücevheri olan veya taklidi neyse ona girmiyorum ama öyle farklı bir para çantası da taşınıyor. Ee, onun için yani beni oraya götürürsen olumlu görürüm. İstanbul'a gelirsen farklı bakarım. Yazdığın senaryoya göre bu böyle kızlar New York'ta çok var. Ama saçlarını hiç beğenmedim. Keşke daha volümlü, geçtiğimiz günlerde saçına daha çok özeniyordum. Bu sefer koptu ikisi birbirine. Keşke saçlarını daha özenli. Ben hoşum, zaten öylesin yani e, söylüyorum çuval giysen güzel taşıyorsun diye. Ee, bunun üzerine bir de saçlarını bakımlı yapıp da böyle Soho'da, New York'ta çap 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 çıkıp orada bir kahvemi içerim, oradan da giderim marketten alışveriş ederim diyorsan bu, bu, bu. O senaryoya göre kıyafetin uygun ama bu sefer saç yok. Keşke olsaydı. Keşke daha fazla verebilseydim.
Teşekkür ediyorum.
Esra'nın stilettosu senin ruhun. Beni öldürdü bu yarışmada. Yaşama sevincimi kaybediyorum sizin ikiniz konuşunca. Gerçekten yani bahane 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 bahane. Ya bırakın, bırak bu şu işleri artık. O saçla New York'taki homeless'lar gibisin.
<laughs> Doğru söyledin. <laughs> Homeless alışverişe
Pardon yani şimdi
Evsiz yani sokakta uyuyan.
sana bir defansifim. Neden biliyor musun? Ee, böyle bir o cool'luğun, bir tavrın, edan var ya. Şimdi ilk sende gördüğüm benim o cool'luktan gerçek bir New Yorker çıksın. Gel o Londra'daki, New York'taki yürürken herkesin baktığı o, o hava var sende. O havadan başka hiçbir şey yok ama sende. Giyinmek adına hiçbir şey yok üzerinde. Geç. Bana kimse senin çok iyi, çok tarz sahibi bir kız olduğunu söyleyemez. Sendeki tarz, insanların tarz deme yorumu neden biliyor musun? İncecik, upuzun, çok havalı, güzel
Farklı olduğum için
Ay ay ay.
bir kız.
olabilir.
Çok, çok yok ya Türkiye'de bu kızdan. Delilik de var. O delilik işte üstüne o trench coat'u geçirmiş. O saçının burasında yastık izi. Ben sana, anladın mı? Şimdi senin farklılığın bu. Sen sadece Türkiye'de farklısın. Sen New York'ta sıradansın. Sen Londra'da çok sıradansın. Paris'te konuşulmazsın bile. Trench coat çünkü Parisyen bir durumdur aslında ve bence hani trench coat'un o Fransız ekolünden gelir ya trench coat. Fransa'da seni taşlarlar bu şu kılıkta.
Kendine mi geliyorsun? Ne yapıyorsun? Ben çünkü burada stil görmek istiyorum. Çaba görmek istiyorum. Çaba da senin çaban gibi yastık izi çab...
Bir şey söyleyebilir miyim? Yani ne giymem gerekiyor?
Söyle.
Her gün bu çizmelerden, bu stilettolardan. Ne giy? Tek parça hiç giymedim. Dün dediniz ki tek parça giyip geliyorsun sürekli. Hiç giymedim tek parça. Yani bazen sizin dedikleriniz de tutmuyor ve ben bakıyorum yorumları da, yorumları da dinliyorum.
Ne tutmuyor? Ne tutmuyor?
Ee, modellere yapmış olduğunuz yorumların her birine tek tek. Şimdi ben e, şu an ben kıyafetimi değiştirdim son dakika. Baktım genel giyimlere. Onun üzerine böyle giyinmeyi tercih ettim.
Neden?
Çünkü giyinseydim ben de aynı olacaktım. Ve bu beni rahatsız etti. Paket gibi koymuşlar sanki herkes aynı.
Hayatım bak, herkesin şurayı kaçırıyorsun.
Aynı model.
Biz jüri üyeleri olarak veya kendi adıma konuşayım. Her gördüğüm kombini o vücuda ve o ruha göre yorumluyorum. Ben e, kişiye özel tasarım yapan bir atölye olduğum için ne yapıyorum biliyor musun müşterilerim geldiğinde?
Konsepte göre.
Minimum bir, bir buçuk saat çay kahve içip sohbet ediyorum. O kadının ruhunu anlamaya çalışıyorum. Çünkü o kadının ruhuna uygun olmayan bir elbiseyi, gideceği yere uygun olmayan bir elbiseyi dünyanın en iyi tasarımı da olsa giydiremezsin, çöp olur.
Aynen öyle.
Kaldı ki senin üzerinde farklı olmak, hep bunu söylüyoruz, farklı olmak adına fark yok ki. Yahu yırtık bir jean giymişsin, beyaz tişört giymişsin, trench coat giymişsin. Fark nerede? Heh, gel bir Soho'ya çıkalım.
O zaman tarz olabilmek için biz bu parçaların hiçbirini giymeyelim yani. Ben anlayamadım. Rahat, ben burada rahatlığı da e, farklı, farklılık derken her türlü farklılığı sunmaya çalışıyorum bir yandan.
Hayır, başka kombinlerle giymek lazım.
Ne senin farkın ne şu an?
Kendim
Bana onu söyle.
buradaki çoğu kızdan da gayet de farklıyım yani.
Kendine göre biz, hayat, Neslihan'cığım ben şunu anlatmaya çalışıyorum.
Hem daha rahatım hem daha farklıyım.
Arkandaki arkadaşlarına göre seni yorumlamıyorum ben. Ben seni sana göre yorumluyorum. Senin üzerindeki farklılık ne? Bana onu söyle, anlatır mısın? Ben anlayamadım.
Demek ki bir farklılık yok.
Hayır, Neslihan'ın avantajı doğuştan bir stili var.
Ay nerede o stil Neslihan?
Nerede?
Hayır hayır, stili derken yani vücutu, body language'i kendisine göre bir stili var.
O stil, ben o
Ha, şey yapısı.
Onu onu giydirmesi
stilli, senin,
Yapısı.
gerekiyor, süslemesi
senin,
Bir şey
gerekiyor.
senin şu
Anladın mı?
sorabilir miyim?
an stil dediğin şeyi ben küstahlık olarak yorumluyorum. Bak küstahlık kötü bir şey değil, ben de küstah bir insanım.
O da bir stil. Hayır Hakan'cığım.
Stil gördüğünüz Türk kadınlar kimler mesela?
Hayır onu
Derin mermerci.
Çok merak ediyorum gerçekten.
Hakan küstah Hakan
Derin mermerci.
Baş...
küstahlık da bir stil.
Tabii ki stil.
Yani bu kadın böyle bir kadın ama bu kadını kılıf bulamıyoruz.
Ben direkt puan vermek istiyorum çünkü e, lütfen ama şunun altını çizmek istiyorum Öykü. Benim seninle kişisel hiçbir problemim yok. Burada kimseyle kişisel hiçbir problemim yok.
Biliyorum.
E, çünkü benim özel hayatımın içinde insanlar olmadığınız için kişiselleştiremem. İş yapıyorum ama bunu görmek istemiyorum.
Yani böyle ol ama biraz da tarz ol. Bir şey bir, bir şey lazım.
Bir şeyin eksik.
Ne mesela?
Onu da sen bulacaksın demek ki.
Ben gidiyorum. <chuckles>